Hepinize selamlar canlarım, ciğerlerim, ponçiklerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Öncelikle haliniz, keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar daha videonun başında hiç konuya girmeden sizlerle direkt bir konu hakkında yardım istiyorum. Şu aşağı iniyorsunuz ya, videoya bakıyorsunuz. Niye like atmıyorsunuz? Bu yardım değil, biraz hesap sorma gibi oldu da. Şu like butonlarına bir tıklayalım ya. Beğenileri arttıralım artık, şu uzun videoların izlenmesini arttırmamız için bir like atalım, bir de yorumlarda buluşalım. Sizden tek isteğim budur. Daha fazla da uzatmadan şöyle ponçiklerimle ekranımıza geçelim. Mevzuyu hiç uzatmıyorum. Üst tarafta da gördüğünüz gibi sekiz K U C var. Bir takviye daha yaptık hesap nokta com'dan. O da gelsin abi. Güzel bir açılım yapıp derken o U C'miz de geldi şu an. Oyunumuza çok güzel bir muhabbet yazmış. Yazmış ne lan? <laughs> Benim psikolojim bozuk. Çok güzel bir muhabbet gelmiş. Zaten haberimiz vardı. Cyber Cyber konuşamadım. Cyberweek'e çok güzel silahlar gelmiş ama benim aşkım bu ön taraftaki. Benim hesapta biliyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Burada değil. Benim hesapta biliyorsunuz A V M sadece bu vardı. Ben de bunu pek seviyor muyum? Pek sevmiyorum. Ama yine de iyi bir A V M'ydi. Bunun yerine dedik ki ne yapalım? Abi şurada Cyberweek'te çok güzel bir A V M'miz var. Bu A V M'yi almak için de bizim bayağı bir jetona ihtiyacımız var. Maxlanınca böyle oluyor. Gerçekten çok güzel bence. Sizler de on üzerinden kaç veriyorsunuz bu A V M'yi yazarsınız. Bu A V M'yi ben sevmiyorum kardeşim. O kadar iyi değil. Ama bu A V M gerçekten çok güzel. Abi bunu net alıp maxlamamız lazım. Öldürme mesajı falan aşırı güzel ya. Kafa yiyeceğim ya. Şöyle daha fazla mevzumuzu uzatmadan Bismillah deyip başlayacağız. Ama başlamadan önce birkaç eksiğimiz var. Onları da halledelim. Abi şurada bir elimdeki Cyber Week kuponu sayesinde materyali bedava alıyorum. Bu taktiği de unutmayın. Eğer Cyber Week'te altı yüz U C kuponunuz varsa materyalin biri bedavaya geliyor. İki materyali beş yüz on U C'ye almış oluyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Şöyle bir Bismillah deyip ufaktan başlayalım. Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada P U B G Mobile bölümü var. Bu P U B G Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Şöyle hocam bir tekli kuponlarımız varmış. Şöyle bir yedi tekli vuralım. Güzel abi, yirmi para. Şu iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle beş. Şöyle altı. Şöyle de yedi teklimiz oldu. Şimdi iki onlu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kart çıkar. Amin. Güzel materyaller hızları. Oğlum bu ne hızlı açılıyormuş. Oha. Gördüğünüz gibi zor olduk. Vermedi ama bir onlu hakkımız daha var. Şöyle Bismillah deyip hissederek bastık.
Ben buna alışkın değilim. Bu kadar hızlı açılamazsın. Kabul edilemez. Bu jetonla ne alabiliyoruz? Ona da bir bakalım ya. Ödüller nerede? Ödülleri göster dedik. Bu değil abi. Şöyle ala mı geleceğiz? Ne yapacağız? Ha burada. He, dört yüz elli jetona bir tane bundan alabiliyoruz. Ondan da silah çekebiliyoruz. Bu zaten yüz elli jetonmuş. Abi bizim dört yüz elli jeton yapmamız lazım. Umarım yeter. Şöyle bir iki tekli vuralım. Abi teklisini daha geç açıyor. Tamam, bir tane daha vurduk. Hepsini gezdiriyor böyle, çok iyi değil mi? Şu üstteki kuponu verir misin? Vermezmiş. Şimdi onlu onlu gidelim abi. Burayı yüz yirmi hatta üç tane onlu bir vuralım. Haydi bismillah. Zaten hızlı hızlı açılıyor. Bir onlu daha vurduk. Bunun ardından bir onlu daha vuracağız. Kral seti falan at bari ya. Seviye puanı kasarız. Şöyle bir onlu daha vurduk. Sıkıntı büyük. Sıkıntı gerçekten büyük. Big problems bro. Şöyle bir geçli iki tane onu vuralım mı? Şu bir. Şu da iki. Yok abi geçli de buna inkar etmiyor. Buna nasıl bir şey yapacağız? Benim kaç jetonum var? Nereden görebilirim? Bu neymiş? Tamam dedik. Sanırım indirim kuponu veriyor bize. Puan görevleri diyor. Bu ne? altmış U C. Aa, on tane bedava açabileceğim. Şu an arkadaşlar bayağı bir bedava açma kuponumuz oldu. Bak şimdi elli U C'likleri açalım bir. Kuponları bir bitirelim. Ee, ha, onlu da işliyor. Tekli de işlemiyor mu? İşlemiyor. E iyi güzel abi. Vuralım. Çok iyi geldi. Geldi işte bu. İşte bu. İşte bundan istiyoruz ya. İşte böyle dostum. Şurayı bir yüz yirmi yapalım o zaman. Tam kral alacağımızı aldık. yüz yirmi yapalım sonra da gidelim. Seti de verdi işte bu ya. Kuponların uğru ya. Vallahi kuponların uğru. Vurduk bir tane daha. Bana bir materyal falan atar mısın canım? Burada kaç parçam oldu ona da bakalım. üç yüz elli üç parçam olmuş. dört yüz ellide bir tane daha alabiliyoruz. Şurayı bir dört yüz elliye doğru götürelim. Zaten yüz yirmide yüz yirmi parça veriyor. Abi çok iyi. Abi şu an yüz yirmi parça daha gelecek. Tamam. Şimdi yüz seksen yaparsak yani bize bir dört altı onlu lazım. altı onluya bize ne veriyorsun kardeşim? Şu an zaten bir tane daha bundan alabiliyoruz. Güzel abi. üç materyal yerine de geçiyor. Şundan bir tane daha alalım biz siber karttan. Hayırlı olsun. kırk parçamız var. Bu kaç veriyor? yüz seksen veriyor. Abi materyal alacağız. Vur. Vur. Belki buradan bir kupon daha atar derken bir kupon daha geldi. Baba var ya baba çok şanslı ya.
üç materyal. üç materyal babacığım. yüz otuz şurayı bir yüz seksen yapana kadar bir tane daha atar mı? Onun avradını, bir tane daha geliyor. Baba durmuyor. Baba durmuyor. altı materyal yaptı. A V M'yi max diyoruz. Devam hocam. dört onu daha açacağız. Bir tane daha atar mı? Oyun abartma dedi. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane daha vurduk. En şanslı açılımlardan birisi olabilir. Net hatta en iyisidir ya. Şu an yedi K, iki tane daha açıyoruz abi. altı K U C'miz de yanımıza kalıyor derken bir set daha geldi. Güzel abi. Puan arttıracağız bunlarla. Oh, yirmi paraya dönüştü. Son bir tane daha onlu vuruyoruz. Ve burayla işimiz bitiyor hocacığım. Bitiyor burayla işimiz. Abi sen mükemmel bir detaysın ya. yüz seksen de buradan verdi. üç yüz altmış paramız var. He. yüz elli, yüz elli, üç yüz oluyor. üç yüz oluyor. E yine aynı mantık. İki tane materyalimizi çekeriz çıkarız. Aliş inanmayacaksın. dört defa üst üste silah seçim sandığı çıkardım.
Nasıl becerdin onu?
Solu da fulllemedim. Bak.
Hediye atılabiliyor mu?
Solu da fulllemedim. Yok, atılmıyor maalesef hocam. Şimdi ben buradan ne alacağım biliyor musun?
Ne?
En sevdiğim A V M'yi alacağım.
A V M'ye iki tane mi?
üç. Aa, maksimum üç tane alabiliyorum. İyi ki, iyi ki basmamışız. Tamam, üç tane alalım bundan. İstediğim silahı alabileceğim içinden.
Hı hı.
Şimdi bir tane kuponum var. Bunu direkt materyale dönüştürebiliyorum. üç tane materyal geliyor. Gelsin. Kar. üç materyal. iki tane de böyle materyal alabiliyorum.
Tamam.
beş materyal. Kalanıyla da boya çekelim.
Mükemmel.
Mükemmel abi. Mükemmel. on altı materyalim oldu. Şaka mı? Materyal nereden attı ki bana?
<laughs>
Materyal gelmiş. <laughs> Abi çok iyi. Kullan dedik. Buradan ne alıyoruz? Tabii ki baba A V M'sini alıyor.
A V M.
Bu çok güzel ya. Sana bayılıyorum. Gel hayatımın anlamı. Gel gel babana gel.
Bana bunları demedin lan.
Şimdi M yedi bok gibi bok gibi. E şunu alsam mı ya? Basmayacağım bir şey. Bence almayayım değil mi?
Sen bilirsin, güzel ama.
Basmayacağım. Bak Ace bendeki...
Ama es çok güzel.
Ama bendeki Ace bundan daha güzel. Bak ben bu Ace'i basmam. Niye diyeceğim? Bendeki Ace zaten en güzeli bak.
Hı.
Her eklentisi de var bu arada. Vurma efekti de çok güzel. Ama şu A V M'yi bir alayım elime.
Diğer seçim sandıklarını ne yapacaksın?
Şimdi bakalım. Ee, Ace Nanay. M yedi Nanay. Abi güzel değil. Mini Nanay. Gerek yok. Bu M yedi de güzel değil. Bende en güzel iki tane M yedi var.
Ayıcıklı.
Ne yapayım ben onu ya? Onun yerine altı materyal alayım. A V M'mi max'a götüreyim.
Sen bilirsin.
Beyin bedava. Ama bu M yediyi almasak üzülür müyüz?
Evet, bence sen buna üzülürsün. Çünkü bu gerçekten çok matrak bir şey yani.
Bok gibi. Ver kardeşim materyallerimi.
Ne gerek varmış, yok şeymiş. Peki ben bunu altı yapabiliyor mu? seksen altı tane boyam var. yirmi, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz on, yetmiş daha, yüz seksen, seksen daha, iki yüz altmış, yüz daha.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış boya lazım. Arkadaşlar maalesef bu videoda A V M'mizi geliştirtemiyoruz. Ama bunu maxlayacağız. Bu arada net iddialıyım. Son kararım. Herkese kafa tutarım. En iyi açılımı ben yaptım. Yani on sekiz açılım ya. Zaten çoğu bedavaydı. Şimdi şunları da açalım. Şöyle onlu onlu açacağım. Buradan da bir parçacık falan çıkarırsak var ya. Kaçla açıyor? onlu aç abi. Hadi be, şuradan ne olur ki parçacık çıksa. Aç. La lütfen la. La ama lütfen la.
Parçacık ver be.
Aç.
Üf, al şunu. Ay vermedi, bağırma.
Lan versene. Allah kahretmesin ya.
Versene ya.
Aç. Seni kahretmesin.
Derin nefes al. Parçacık ver.
Neyse bir tane klasik sandık açayım da bari buz diyarını alayım da oradan gideyim bari. Aa, biz günün ilklerini de açmadık. Durun günün ilklerini çevirelim. on U C. on U C daha. on U C daha. Ödeşene. Sonra geçi kapatalım. Klasik sandığa gelelim. Bir onu vuralım. Hayırlı uğurlu olsun. Geliyor, rahat olun. Arkanıza yaslanın abi. Çok rahat olun. Rahat oluyorsunuz ben de. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Rahat olun. Hiçbir şey vermeyecek. Şunu iki yüz kırk U C'yi bir tane açtık. Açmadan gitmeyelim. Açmazsak olmaz. Ya hak. Başka var mı ucuza? dört yüz seksen ucuz. Bir tane daha açalım lan buradan. Belki buradan bir yüzümüz güler. Gülmezse de yapacak bir şey yok da ben buraya niye bastım lan gaza gelip? Materyal alırdım ya o U C'den. Kafası sonradan geldi. Aa, bir materyal daha yirmi üç. Hocam yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. dört materyal sonra A V M'mizi maxlarız. Şu parçacıklar çıktı bana bir sürü. Onları birleştirince bir şeyler oluyor mu? Onlara bir bakayım. Sanırım bakamıyorum. Ha, on taneye bir tane veriyormuş. Tamam, bunu yaparız. Bu arada diğer videodan görüp popülerlik atan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Adamsınız. Var olun, sağ olun. Canlar, savaşı şu şekilde kazandık. Adam dokuz yüz bin, biz de bir milyon üç yüz yaptık. Artı altmış aldık. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza yüreğinize sağlık. Bu savaşta da karşımıza yine sıkıntılı bir Arap petrol kralı geldi. Sizlerden ricam, elinizde varsa popülerlik gönderirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu hesapta o emojiyi falan almak istiyorum. Şimdiden desteklerinizi ekranda yazan I D'ye bekliyorum. Gönderirseniz çok mutlu olurum. Bu videomuz zaten on beş dakika oldu yaklaşık. Bunu kese kese on dakikaya düşürmüştür Anzel. Sizlerden ricam, bu videoya gameplay koymayacağım. Çünkü zaten açılımda bayağı bir şanslıydık falan. Bir sonraki videolarda gameplay falan koymaya çalışacağım. Bu aralar uyku düzenimiz yine birazcık bozuldu. Onu düzelteceğim. Sözüm söz olsun. Sizlerden tek ricam, videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videodan çıkmadan önce de popülerlik atmayı da unutmayın ha. Allah'a emanet.